Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Kazakistan'a nasıl gelinir veyahut da Kazakistan'ın Almaty şehrine nasıl gelinir onu anlatmaya çalışacağım bildiğim kadarıyla. Şimdi Kazakistan'a gelmeden önce tabii ki bir pasaportunuzun olması gerekiyor veya da pasaportunuzun süresinin geçmemesi gerekiyor. Bunlara özenle dikkat, dikkat edin. E, diyelim ki pasaportunuz var. Kazakistan Cumhuriyeti Türk vatandaşlarından otuz gün süreyle herhangi bir vize istemiyor. Yani pasaportunuzla direkt olarak gelebilirsiniz. Diyelim pasaportunuz var. Ee, Kazakistan'ın e, Almaty şehrinde e, Booking veya Trivago'dan diyelim bir otel ayarladınız. Kendi e, mali yap, mali durumunuza göre uçak biletinizi gidiş dönüş olarak aldınız. E, tabii ki Türkiye'den e, Türk Hava Yolları olsun veyahut da diyelim ki Kazakistan Hava Yolları, Air Astana veyahut da diyelim Pegasus'a bindiniz. Air Astana'ya bindiğiniz zaman size e, tabii ki o ülkeye giriş için giriş kartı, giriş kartı diye bir kart veriyorlar. Yani bu kart e, sizin e, pasaport numaranızı ve isminizi, soy isminizi e, bu bilgileri yazmanız gerekiyor bu karta. Diyelim ki e, uçakta bu karttan vermediler. Eğer <clears throat> Almaty Almaty Havalimanı'na indiğiniz zaman polis kontrol noktasına gelirken orada zaten bu kartlardan var. Bu kartları doğru bir şekilde e, doldurmanız gerekiyor. E, ilk önce mesela diyelim pasaport numarası ve e, soy isim, e, onun altında isim, yani hangi ülkeye bağlı olduğunuz, hangi ülkenin vatandaşı olduğunuzu e, yazmanız gerekiyor. Mesela T C veya da Türkiye Cumhuriyeti diye yazmanız gerekiyor. Oraya bir e, kendi imzanızı atmanız gerekiyor ve ne için geldiğinizi, yani turist için gel, e, gezmek için geldiği, geldiyseniz turist olarak yaz, yazmanız gerekiyor. Bunları yazdıktan sonra polis kontrol noktasında <clears throat> bu e, giriş kartını e, polis e, damgalıyor. Ondan sonra size e, hoş geldiniz diyor. Siz de ondan sonra Kazakistan e, Kazakistan'a gelmiş bulunuyorsunuz. Burada diyelim ki e, Kazakistan'daki e, Almaty şehrindeki havaalanında aynı zamanda e, bir <clears throat> G S M operatörü e, kartı da alabilirsiniz. E, fiyatını ben e, bilmiyorum ama e, Kazak, e, Almaty şehrinde e, hazır kart e, dersek yani beş T L ama havalimanında ne kadar olduğunu bilmiyorum çünkü hiç almadım. Veyahut da diyelim ki kartı aldınız veya almadınız. E, geç saatte indiniz veya saat diyelim akşam saat onda veyahut da işte veya sabaha karşı saat üçte, dörtte, beşte, beş buçukta indiğinizi farz edersek <clears throat> Almaty şehrine. Orada e, Kazakistan'ın e, Almaty Havalanındaki iki tane otobüs var. Bunlar kırk beş dakika arayla şehir merkezine e, sabah saat altıya kadar, e, akşam ondan sabah saat altıya kadar kırk beş dakika aralıklarla çalışıyor. En son durağı da stadyum, Kazakistan, e, Almaty şehrinin stadyum durağı. Diyelim ki <clears throat> otobüse bindiniz, e, geldiniz. E, tabii e, orada herhangi mesela taksiye de binebilirsiniz. Ondan sonra gideceğiniz otele e, yani el kaldırarak e, parmak işaretiyle e, pazarlık edin. Yani hemen e, söylediği fiyatı şey yapmayın. Pazarlık edin. E, çünkü burada e, taksi olarak az. Onun için yani insanlar el kaldırarak e, taksiye biniyorlar. Yani. O yönden bir sıkıntı veyahut da şey e, taşımayın. Yani e, güvenli yani. O yönden bir aklınıza e, başka bir kötü bir düşünce gelmesin. Hepinize saygılar, sevgiler arkadaşlar.